Ülkemizde 10 Mart 2023 tarihinde başlamış olan ve bazı bölgelerimizde meydana çıkan SAT-2 serotipine sahip şap virüsüne karşı karantina tedbirleri başlamıştı. 2 ay boyunca tüm ülkemizde aşılamalar devam ederek şu anda 28 Nisan 2023 tarihinde bu kısıtlamalar kaldırılmış bulunmakta. Burada tabii bazı uyacağımız kurallar var. Özellikle il dışı sevklerde büyükbaş hayvanları sahip üreticilerimiz 21 gün önceden SAT-2 tipine karşı şap aşısını yaptırmaları gerekiyor. Küçükbaş hayvanları da il içi ve il dışı herhangi bir kısıtlama bulunmamakta olup büyükbaş hayvanlarda da il içindeki hareketler serbest bırakılmıştır. 2 aylıktan küçük buzağlarda ise herhangi bir aşı kaydı aranmamaktadır. Burada üreticilerimize vermiş oldukları il müdürlüklerimize ve ülkemizde bakanlığımıza vermiş oldukları destekten dolayı teşekkür ediyoruz. Bu SAT-2 serotipi ülkemizde yayılmadan kontrol altına alınmış bulunmakta. İlimizde de gerekli tedbirleri zamanında aldığımız için şu anda herhangi bir tehlikeyle karşı karşıya değiliz. Pazarlarımız da inşallah bu hafta cuma açılıyor. Bundan sonraki haftalar perşembe günleri devam edecek. Tüm aşılamalarımızı yaptık. Şu anda SAT-2 serotipine karşı aşılamalarımız da sahada devam etmekte. Arkadaşlarımız büyük bir hızla bu aşılamayı da yapıp sağ salim önümüzdeki günlerde hayvanlarımızın meraya çıkması, yaylalara çıkması sağlanacaktır.